beş dakika verdiğimiz için şu anda sorun yok. on üç dakika var daha. Onu da sayarsak on üç dakika. Arkadaşlar çok güzel oldu. İlk defa böyle bir güzel ev yaptım. Artık hep burada yaşarım galiba. Havuz var, mamus var. Çok güzel. Arkadaşlar ev çok büyük oldu. Ben küçük bir şey yapacaktım. Ev baya baya büyük oldu. Yani baya baya. Baya baya. Abarttım galiba. <laughs> Arkadaşlar ambulans seslerini diyorsunuz. Şu anda bir tane bir şeyler patlıyor. Arkadaşlar otuz dört dakikadır video çekiyoruz. Bunu ben daha vid- videoyu da şeye yükleyeceğim yani. YouTube'a yükleyeceğim. YouTube'a yüklemesi bile bir saat alıyor. Evet, ben havuzun işini bitirdim. Şimdi chainsaw yap. Ama daha su boşaltmıyorum. Susuz havuz olmaz. Su olmazsa direkt yere çakılırız. Burnumuzu burnumuzu kırarız. Değil mi? Sonra ne olur, okula gidemeyiz. Derslerden kalırız. Şu anda ben gitmiyorum zaten. Çünkü bacağımdan ameliyat oldum. İyi ki olmuşum yani. Canım acımasına değil. Çünkü okulu hiç sevmiyorum. Okulu sevmeyenler videoya mavi kalp bıraksın bu sefer. Değil mi? Ne mi? Bu arada ben okula gitmeyi hiç sevmiyorum. Arkadaşlar hocalar boş şeyi anlatıyor. Bu arada bu videoyu hocam izlerse ben yanarım. Dört tane çezlok yaptım şöyle. Gene oyundan ayrıldı bu arada arkadaşlar. Şöyle video bu arada göstereyim arkadaşlar Ömer'in ne yaptığını. Böyle güzel bir ev yapmış.
Kesinlikle kopya.
Hayır, kopya çekmek için değil.
Çıktığım anda dışı bakıyorsun.
Hayır. Neden biliyor musun? Arkadaşlar merak ettiği için. Yoksa ben çok kopya çekmiyorum.
Niye çıktığımda bakıyorsun?
He?
Niye çıktığımda bakıyorsun?
Kopya çekmek anlamında değil ki. Benim evim başka şu an. Değiştiremem yani. Senden kopya falan çekmedim. Sadece havuzun bloğunu bir de şey şezlongları beyaz yaptım, o kadar. Evin içi beyaz değil yani. Kapılar hariç.
Bir süre yerimde saydım. Kendimi bulamam sandım. Bu arada arkadaşlar hayalde sak hayallerde saklandım. Ye Mete Kayakil'in şarkısı çıktı arkadaşlar. Onu izlemeyi unutmayın. Çok güzel. Bayağı güzel yani. Çocuk uğraşmış, izleyin. Arkadaşlar bu arada ben Çaycan'ım. Çaycan'ın küçük kardeşi. Kaybolmuş kardeşi. Ondan dolayı böyle yapabiliyorum. <laughs> Böyle kitap bakalım. Ben evin işine geçtim. Niye?
Dakikaya bak.
otuz altı. Üf, bayağı. Bayağıdır yapıyorsun yani.
Kaç dakika kaldı diyor.
Kaç dakika? Of, şey on üç dakikaydı değil mi?
Hı hı.
Az kaldı.
Kaç?
otuz yedi şu anda. Ondan dolayı beş dakikada uzatma verdik. Bir sekiz dakika mı ne var?
Eyvah.
Yaparız ya.
Ben yapamam.
Yapamam mı? Olsun. Bir şey olmaz.
Evet.
Uf. Gene mi oyundan ayrıldın? Ben de oyundan ayrıldım. Bir şey bastığım gibi gidiyor ya. Arkadaşlar bu arada videodan sıkılabilirsiniz. Çünkü baya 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 hem uğraşıyoruz hem de yani video baya uzun oldu.
Yine attı, yine attı. Girdim yine attı.
Ol olamaz. Olmaz. Olmaz. Olamaz lan.
Biraz fazla dakikaya ihtiyacımız var ya.
otuz dakika mı? Sen evi bitirmişsin sanki. Çünkü az önce arkadaşlar gösterirken gördüm. Ama kopya çekmek anlamında değil yani. Arkadaşlar bu arada Ferit izleyenler gerçekten kopya çektiğini biliyoruz. Biz şu anda kopya çekmiyoruz. Kopya çekmek anlamında değil de yani.
Dur bakalım. Bülent'e peynir yapmıyoruz çocuklar. Peynir yapsana vantilatörü ayar, ayarlayıver.
Kendimi bulamam ya. Bakmayın. Benim bir tane kocaman salonum olacak. Bayağı büyük arkadaşlar bu arada. Bakın. Garajı bile çıkılabiliyor yani. O kadar büyük yani.
Rüzgar, şimdi oraya mı geldi sıra? Aa, kızarım vallahi bak ha.
Televizyon falan yapacağım.
Anne! Anne!
Şöyle posterler. Oo, bunu televizyona koysam çok iyi olur. Bir dakika.
Yok.
Ah.
Beni de attı Ömer.
Hey!
Oo, kırkıncı dakika
Çekiyorlar sana.
Yemin de depoluktan kurtulur belki.
oluyor. beş dakika mı ne kaldı?
Ay yemin ederim depoluktan kurtulur.
Kim geldi? Defol kursu olacak.
Kötü.
Annemin eşyaları.
Ya ee, arkadaşlar oyundan atıp duruyor ya.
Yoksa dursun ben gidince boşadım kadının eşyaları. Annemin eşyaları.
Of arkadaşlar bu baya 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 büyük oldu.
Emir ek süre lazım.
Şimdi arkadaşlar ekstra süre veriyoruz Ömer, merak etme yani. O kadar da merak etmene gerek yok.
Açar mı? Açıkça.
Evet arkadaşlar.
Hadi çek buyurun.
Ömer, videoda öyle yapma.
Yanık bir şey kokuyor.
Sen
He?
Emir sen ne yapıyorsun?
He?
Ne yapıyorsun?
Ev.
Anneanne. Ama suyu döküyor anneanne.
Ya sessiz olun artık, bıktım be, bıktım be.
Bıktım.
İç ama iç dökme Emre iç.
Bıktırdım be.
Emine tamam sus.
Niye? Bana niye? Ne yapayım? Bana ne? Niye? Say. Evet arkadaşlar. Uf, evin içi baya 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 karanlık olmuş, ondan dolayı.
Kimin?
Ha bak o sarı tepsileri ben alacaksan şey için götür.
Arkadaşlar gene gece oldu galiba. Evet gece oldu. Aa ben yatmayacağım bu sefer. Çünkü ev bitti artık. Bitirelim bence. Biz bence evi hep böyle uyuduğumuz için bitiremedik. Değil mi? Yoksa bitirirdik. Ay ne oluyor lan? Evet arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar çok güzel oldu. Koltuk moltuk yaptık. Sen evin içinde mi yapıyorsun, dışını mı yapıyorsun?
Dışarı.
He, ben evin içini yapıyorum şu anda. Ama sen de birazdan içine geçersin zaten. Değil mi?
Ben havuzdayım, uzun sürüyor.
Neden havuza ne yapacaksın ki?
Biraz uzun sürüyor. Havuzu beğenmiyorum.
Ben çok umursamadım arkadaşlar. Direkt beyaz blok koydum, o kadar. Yeter. Şunu
Peki altını yaptın mı?
yaptım.
Yani
Şenzok falan. Eyvah arkadaşlar, on pil gücüm kalmış. Hemen. Hemen evin içini dekorasyon edelim. Ömer havuzu bırak istiyorsan direkt şey yap çünkü benim şarjım bitiyor yani.
Artık arkadaşlar videoyu bitireceğim ya.
Benim daha kapılarım bile yok.
E kapıları koysaydın ya. Arkadaşlar dandik bir televizyon yaptık işte. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz, bir şey. Şunları da şöyle koyalım. Arkadaşlar benim salon efsane oldu. Çok boş oldu ama sanki. Şuraya filan mutfak yapabilirdim, neyse. Artık buraya yaparım. Aa, bura nere? He, ben üst katı yapmadım da. E bura bahçeye çıkıyor.
Anne.
Ben üst katı nereye yapacağım şimdi? E bu, burası da bahçeye çıkıyor. Burayı ya burası da bahçeye çıkıyor. E o zaman ne yapacağız?
Al. İç iç. Emel. Dökülüyor dökülüyor dökülüyor.
Ya ne oluyor ya?
İç iç.
Arkadaşlar
Kendisi su koydu oyun. Bu nasıl şey?
kendisi mi?
Evet.
Arkadaşlar oyun kendiliğinden havuza şey koymuş.
Havuza su koymadım. Daha havuza televizyon.
He.
Benim televizyon bayağı güzel oldu ha.
Neden ne yaptın ki? Ben üst kata çıktım. Üst katı yapacağım artık. Buraya avize yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buraya mutfak yapayım ya. Evet, mutfak yapacağım arkadaşlar. Şöyle şuraya direkt fırın koyacağım.
Emir ikinci katı yaptın mı sen?
Yapıyorum. Sen iki katlı mı yaptın, bir katlı mı?
İki. Villa, de, villa dedin ya.
Ben de bir katlı yaptım. Evet. Villa zaten bir katlı olur, iki katlı olur, başka da olmaz. He, üç katlı olur, o da teras olduğu için olur. Değil mi? Arkadaşlar burası da balkon. Şurayı şöyle yapın. Evet arkadaşlar şöyle çalışma masası falan koyduk.
Emir ben giremiyorum.
Giremiyor mu?
Aha.
Olsun. Girersin. Girersin şimdi birazdan.
Benim ev yarım kalacak, bakarsınız.
Tamam. Arkadaşlar olsun. Bir şey olmaz ya. Yani çok da gerek yok yapmaya. Benim şu anda yaptığıma bakmayın, ben normalde hiç yapmam yani. Minecraft'la alakam bile yok. He yaparım. Güzellik olsun diye yaparım. Güzel olsun diye.
Yo, oynuyoruz.
İyi.
Kandırıyor, kandırıyor.
Arkadaşlar kandırıyor. Ama güzel de yapılar yapıyorum yani.
Evet, güzel yapıyor. Evet.
Anıtkabir'e mesela dört saatimi verdim ben.
Yaptı yaptı. Anıtkabir'e de yaptı. Her şeyi yaptı.
Arkadaşlar kuzenim biliyor yani, siz inanmasınız bile. Kuzenim biliyor. Evet arkadaşlar.
Kendi şehrini kurdu. Orada A V M falan yaptı.
Evet arkadaşlar. Yarın belki gene video atabiliriz.
Evet. Atabilir.
Of. Şöyle çalışma masası koyalım. Ana burada mangal yapsınlar. Mangal yeri de yapacağım ben. Ya da çömine yapayım, evet. Çömine çok güzel olur. Evet. Dumanlardan gözükmüyor, gözükmüyor. Evet arkadaşlar çok iyi. Ama baya baya iyi oldu. Yani amma iyi. Uy! Arkadaşlar süre bitiyor. Sadece iki dakika kaldı.
Ömür ben giremiyorum. Evime bakarsınız artık. Güzel olmaz pek. Üst katında sadece bir ayrıntı yapalım.
Olsun arkadaşlar, bir şey olmaz. Üzülmesin yani, bir şey olmaz ya. O kadardan da bir şey olmaz.
Şeyi sık.
Mesela Tarık da, mesela Ferit'i izleyenler bilir. Tarık da noob. Yani kötü yapılar yapıyor bazen. Ne oldu?
Anne.
Arkadaşlar daha oyuna giriyor ya. Ee. Benimki çok güzel oldu, görmen lazım. Evet arkadaşlar şöyle iki tane çalışma masası. Bir tane koltuk.
Ben atmasaydı böyle şu anda Emir'le benimki berabere gelebilirdik.
Şu an arkadaşlar yapıyordur.
Berabere gelebilirdik. Oy oy.
Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar benim odama da şömine yaptım ben. Aa, çatıya şey yapayım bari.
Ömer artık benimkine bakabilirsin çünkü benimki artık bitti. Çok az kaldı ya.
Ben de öyle yapıyordum da.
Bir dakika. Arkadaşlar şimdi sabah olmasını bekleyelim. Sabah olsun yani be. İlk önce benim evimine bakacağız. Sonra ya da ilk önce Ömer'in evine. Oo arkadaşlar havuz bitmemiş ama neyse güzel olmuş baya. İşine bakalım. Neyse arkadaşlar yani canı sağ olsun yeter. Bak burası da güzel olmuş mesela.
Ya Emir e, şuraya bitirsene.
He?
Ya merdiven alıp şuraya bitirsene. Koltuğu, koltuğu, koltuğun köşesine koyacağım orada.
Ömer. Ömer benim de şarjım bitti. Şarjım bitti artık dört.
Gel od- odaya geç.
Bekle gel gel. Evimi görmediler.
Videoya geçsene.
Evimi görmediler. Evet arkadaşlar benim evimde böyleydi. Böyle havuz vardı. Böyle o balkon falan da vardı. Bayağı iyi değil mi? İkimiz yaşarız yani evde. Arkadaşlar havuza bakın çok güzel. Cumburlop.
Yünden yapmışsın. Bayağı güzel olmuş.
Evet.
Yün bloğu.
Arkadaşlar bu arada çimlendirdim buraları da. Ömer çimlendirmemiş.
Ben çimlendiremedim.
Böyle.
Vakit kalmadı. Çimlendirecektim. Benim ev yarım yamuk kaldı.
Arkadaşlar videonun kazananı kim?
Ee, Emir.
Evet arkadaşlar. Çünkü benim hem evim büyük hem Ömer'inki küçük hem de ben evi bitirdim.
Benimki yarım kaldı. Ben evin üçüncü, üçüncü katı olarak güzel bir teras yapacaktım da bayağı güzel olacaktı.
Evet arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Sonra üstünde bir ev oldu. Kazanan belli belirlememiz gerek yok.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar ben kazandım. Hadi görüşürüz.